Herkese arkadaşlar, ben Refuz'um. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta bir ve bir açacağız arkadaşlar. Yanımda da Emirhan var. Şu an onun mikrofonu kapalı çünkü arkadan çok ses geliyor. Kanka hemen V S'ye başladı, başlayalım. Kendisi arkadaşlar eski Minecraftçı. Bir süreliğine Minecraft'ı bırakmış. Şimdi daha yeni başladı. Bir kere kesti bizi arkadaşlar artık. Şimdi avans veriyor. Biraz sonra daha daha etkili olacaktır eminim. Şimdi kestik arkadaşlar. Bir tane daha giriyoruz. Şu an bir bir arkadaşlar. beşte bitiyor S C. Sonra bu ulti S C açacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir video olacağını düşünüyorum. Envanter açıldı bak. O havada direkt attı bize. Güzel. Envanter açık duruyor ama hakkıyla aldı yani şimdi. Hop. Arkadaşlar bu video şerefine bir e, on like gelirse çok mutlu olurum. Bir on like geçelim yani. Kestik bir aynı kalpte. Şimdi iki iki arkadaşlar. beşte bitiyor. Hemen bir tane daha atıyorum. Güzel. Kesti bizi arkadaşlar. Helal olsun diyoruz. Hop. M C S C açıyoruz. Bizi Golden F P S'e belki kesermiş arkadaşlar. Hemen giriyoruz üç ve üç şu an. Jitter yaparken konuşamıyorum arkadaşlar bu arada.
O bug'da kaldı yine arkadaşlar. Hemen kendimi öldüreyim. O bug'da kaldığı için şimdi abi çekmesin. Neyse çekti arkadaşlar abi. Kanka geldiğinde sahaya sana. Ha gelmişsin zaten. Hop aleykümselam. üç ve üç şu an arkadaşlar. üç ve üç derken üçe üç şu an. Vallahi Allah girdi çok pis. Neyse arkadaşlar. E, şu an kaç oldu? dört ve dörde üç oldu. dört V diyorum hep. Hop. Ben kazandım. Şimdi son V S arkadaşlar. Evet, beklenen kapışma. Son V S arkadaşlar. Hop, büyük ihtimalle o alacak. Bunun aim benden kat kat daha iyi ama. Benim bir de videoda olduğu için biraz kasacak ama. Çok güzel arkadaşlar. Aim aldık. G G kazandık arkadaşlar. Ama bala bir biraz bala aldık. Şimdi ne açayım? Eyvallah kanka. Video dışında beni çok kötü yapıyor arkadaşlar. Emirhan. O yüzden hop headshot. Güzel iki kalpli almış. İki boyutlu eşya açacağım arkadaşlar. İki tane de başka bir şey açacağım. Oo. Şu an mousepad'den çıktım arkadaşlar. Harbi mousepad'den çıktım. Şu an videodakiler mouse'u kırdın orospu küfür edeceklerdir büyük ihtimalle.
Bizi kesti arkadaşlar. Güzel. Kanka şimdi ne atsam? Kanka gene bu testi atayım. Aa kanka combo attım. Neyse arkadaşlar bir elle combo atmış oluruz.
All I know is I love
İyi jitter yapıyor ama arkadaşlar burada aim alamıyor.
without you.
İyi aim, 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 iyi diyemedim.
Feeling around you.
Şu an dört yüz dört not found. İyi aim alıyor ama jitter yapamıyor arkadaşlar.
Drive me crazy, 'cause I can't get you off my mind.
<laughs> Ben az önce ne dedim bilmiyorum.
Think of you again, and you are my homie, lover, and friend. Exactly why you light me up Fourth of July.
Şu an elim titremiyor, elim de alamıyorum.
Whenever you're around, I always seem to smile, and people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror and singing in the shower.
G G. Adam her oyunda pro gençler. Her şeyde. Neyse bir tane daha build test atalım, düzgünce oynayalım. Zaten düzgünce oynuyorduk ama bu sefer ciddi alarak.
Singing in the shower. All I want, all I need is your baby, you make me hot like an oven.
Hop şöyle.
Since you came, you know what I discovered. Baby, I don't need me another. No, no, all I know, only you got me feeling so. And you know that I got to have you, and I don't plan to let you go. Think of you when I'm going to bed.
Evet.
When I wake up, think of you again. And you are my homie, lover, and friend. Exactly why you light me up
Şöyle canının kaç olduğuna bakalım diyecektim.
July. Whenever you're around, I always seem to smile, and people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror and singing in the shower.
Oo, G G rekt attık, güzel. M C S C atacak pardon. Arkadaşlar bu son olacak. E, bir tane de M C S C atacağım yani. Bu M C S C son olacak. Sonra videoyu yavaştan bitireceğiz arkadaşlar.
Singing in the shower. There ain't no guarantee, but I take a chance on we.
Oo reis.
Baby, let's take our time. Singing in the shower. And when the times get rough, there ain't no giving up, 'cause it just feels so right. Singing in the shower. Don't care what others say. If I got you, I'm straight. You bring my heart to life. Yeah, you light me up inside like the fourth of July.
Korkutuyorsun ya. Evet arkadaşlar son V S'mizi atıyoruz.
And people ask me how, well, you're the reason why
Yani kabul et. M C S C attım. Güzel.
I'm in the shower.
Şu an çok pis delirdim.
Singing in the shower.
Kanka o başka adam geldi oğlum. Şu adamı keseyim o zaman arkadaşlar.
Singing in the shower.
Şöyle Katniss atacağız arkadaşlar. Şu adamı kestik arkadaşlar. Şimdi duel atacağım. Kanka kabul et. Kanka kabul et. Güzel. Büyük ihtimal o alacak. Aziz Allah diyoruz. Bu adam rekt attı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İlk saat like atmayı unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.